Merhaba. Şimdi seninle birlikte zihnine üşüşmüş olan negatif düşüncelerden daha kolay kurtulabilmen için bir uygulama yapacağız. Her şeyden önce şunu söylemek isterim ki negatif düşünceler zamanında çok fazla kullanıldığı için kendi enerjilerini durduk yerde bile aktif edebilirler. Yani sık sık kendini benzer negatif düşünceler içinde bulabilirsin. Bu düşüncelerin aslında sen olmadığını, onların sadece kayıtlı düşünceler olduğunu ve gökyüzünde dolaşan bulutlar gibi akıp gidebileceğini bilirsen, bunu gözlemlersen çok daha rahat edeceksin. Ancak bazen zihin o kadar çok konuşur, o kadar kısır döngüler yaratır ki bunun içinden çıkmakta çok zorlanabilirsin. Zihin artık geviş getirmeye başlamıştır ya da bir kısır döngünün içinde girdap oluşturmuştur. İşte tam da bu anlarda yeter artık bunu düşünmek istemiyorum, zihnim sussun dediğin anlarda seni kurtaracak bir çalışma yapacağız şu an. Ancak bu çalışmayı ihtiyacın olduğu zamanda kullanmak istiyorsan öncesinde zaman ayırıp belli bir müddet kolaylıkla yapana kadar tekrar edip kendini bu çalışmaya kodlamalısın. Bunu senin zihnin ve bedenin öğrensin ki istediğin zamanda hemen bu çalışmayı uygulayıp o düşünce karmaşasından ana geri dönebilesin. İmge olarak kapalı bir lotus ya da kapalı bir gül. Henüz yaprakları açılmamış. Bunlardan birini seçebilirsin. İstersen başının üstünde tepe çakranda bunu hayal edebilirsin ya da tam alnının, kaşının ortasında, önünde, yani üçüncü göz çakranın önünde de hayal edebilirsin. Hangi rengi uygun görüyorsan o rengi seçebilirsin. Şimdi kapalı bir lotus veya kapalı bir gül seçtin. Bu gül senin tepe çakranda yukarıda duruyor ya da üçüncü gözünün önünde duruyor. Gözlerini kapat ve sakin bir şekilde burnundan nefes alıp burnundan nefes ver.
Nefesinin tüm bedenine girişini, orada dolaşmasını ve aynı şekilde huzurla yavaşça geriye çıkmasını takip et. Farkındalığın nefesinde, nefesini alıyorsun, rahatlıyorsun ve nefesini verirken daha da rahatlıyorsun. Şimdi farkındalığın lotus çiçeğinde. Sadece o var. Ona bakıyorsun ve sakin bir şekilde nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve yavaş yavaş her nefes alıp verdiğinde bir yaprağın açıldığını görüyorsun. Tek tek. Her nefes alışverişinde bir yaprak daha açılıyor. Bir yaprak daha açılıyor. Ve bir yaprak daha açılıyor. Ağır çekimde yavaş yavaş açıldığını görebilirsin. Tek tek bir yaprak ve bir yaprak daha. Rahat ol. Pek çok yaprak var orada. Bir yaprak daha açılıyor. Bir yaprak daha açılıyor. Kendini daha huzurlu hissediyorsun. Tüm dikkatin, tüm farkındalığın çiçeğinde. Evet, çiçeğin açılmaya devam ediyor. Her nefeste bir yaprak. Yapraklar açıldıkça sen de rahatlıyorsun. Şu an tek yapacağın her nefesinde bir yaprak daha açmak. Bunu istediğin kadar yapabilirsin.
Evet, dikkatini, farkındalığını kolaylıkla çiçeğine getirdiğinde her zaman bu rahatlığı hissedebilirsin. Bunu ihtiyacın olduğunda kullanmak için her gün bir 5 dakika zaman ayır. Gözlerini kapat, nefesini rahatlat. Çok net bir şekilde renkleriyle, detaylarıyla çiçeğini gör. Her seferinde kapalı olsun. Ve her nefes alıp verdiğinde tekrar tekrar birer birer yaprakları açmaya başla. Harika. Zamanla bunu çok daha hızlı yapabileceksin. Hızlı derken gözlerini kapatır kapatmaz o çiçeğine odaklanabileceksin ve nefesini sakin bir şekilde alıp verirken yavaş yavaş onun açılmasını seyredebileceksin. Kendini herhangi bir zamanda düşünce karmaşasında bulduğunda, negatif düşüncelerin döngülerine girmiş bulduğunda bunu hatırla ve zihnini oradan çek, tüm farkındalığını çiçeğine getir ve nefesinle ona odaklan. Bunu birkaç dakika yaptığında sakinlemiş ve rahatlamış olacaksın. Ondan sonra senin için iyi olan neyse ona odaklanabilirsin. Bilinçli farkındalığınla iyi bir eylemi ya da pozitif bir düşünceyi seçebilirsin. Bu egzersiz sana ara bir köprü oluşturacak. Çünkü insan bir anda negatif düşüncelerle boğuşurken diğer tarafa, pozitif düşüncelere geçmekte gerçekten çok zorlanıyor. Ama arada senin böyle güzel bir köprün olacak. Bu egzersizi beğendiysen ihtiyacı olan arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Bir dahaki uygulamamızda görüşmek üzere. Çiçeğin ve sen, hoşça kalın.